Neyse ki Türkiye'nin başka aydınları var. Türkiye'nin yazarları var, Türkiye'nin kadınları var, Türkiye'nin gençleri var. Türkiye'de Yasemin Sungur var mesela. Yasemin Hanım hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Özlem.
Ee, herhalde görmemiştiniz bu yazıyı ve şok ede- olarak herhalde okudunuz ve dinlediniz diye düşünüyorum şu anda.
Kesinlikle, kesinlikle. Eee, şaşkınım da hâlâ hâlâ böyle yazılar yazılabiliyor olmasına şaşkınım. Demek ki yapacak daha çok işimiz var dedim içimden.
Öyle anlaşılıyor. Yani siz e, böyle on Kasım günü bir çocuk kitabı hazırladınız e, ve bu kitap aslında e, gerçekten de hani e, Türkiye'nin çocuklarına, sonraki nesillerine meselenin gerçeğini aktarmak üzere hazırlanmış bir kitap.
Evet. <chuckles>
Bir kere öncelikle elinize, emeğinize sağlık. E, teşekkür Evet, çok tatlı.
Kitabı sevmene çok sevindim. Eee, kitabı beğenmene çok sevindim.
Ellerinize, emeklerinize sağlık. Gerçekten e, teşekkürler. Şöyle başlıyor. E, gençliğe hitabenin izinde Atatürk'ten sana değer ver. Kendi derdini bilmek kadar başkalarının derdini görmek de önemli. Atatürk diyor ki, kaleler yıkılsa bile bilinçli bir millet hepsini yeniden kurar. Bu yüzden sen farkında ol. Sadece kendin için değil, herkes için düşün. İşte bu toplumsal bilinçtir. Evet, biraz kitabı anlatır mısınız, kitabın hikayesini?
Evet, ben, eee, yıllardır aslında yetişkinler için daha çok iş dünyasında liderlik, yönetim ve iletişim eğitimleri veriyorum. Daha çok o alanda çalışıyorum. Özellikle yönetim, liderlik ve kariyer benim ana konularım. Fakat herkes gibi ben de son yıllarda, eee, ne yapabilirim, bireysel olarak ben nasıl ülkeme hizmet edebilirim sorusunu sordukça, eee, kendimi daha çok Atatürk okurken buldum. Eee, verdiğim eğitimlerde Atatürk gibi düşün diye bir bölüm kullanıyordum genellikle ve genellikle şirketlerdeki ya da hayatın içindeki meseleleri konuşurken Atatürk gibi düşün dediğimde eğitime katılan herkesin yaratıcılığı, eee, konuya sorumluluk alışı, konu hakkında sorumluluk alışı değişiyor. Sınıfta müthiş bir enerji oluyordu. Bu beni çok etkiledi ve ben Atatürk gibi düşün noktasından yola çıkarak bugün gençliğe hitabeyi, eee, bugünün gençliğine, Atatürk'ün genç tanımına yeniden okutmak için, eee, bu kitabı kaleme aldım. Kitabı yazarken de yine Atatürk'ün, eee, bilime ve sanata olan duyarlılığı beni çok etkilemişti. Problem çözümlerinde, kriz zamanlarında, ııı, zor zamanlarda e, çözüm psikolojisinde olmamız gerekiyor. Çözüm psikolojisinde olmamız için de bilgiden faydalanmamız ve sanatla yaratıcılığımızı geliştirmemiz gerekiyor. Bu nedenle kitabı aslında bir bilgi kitabından daha çok bir uygulama kitabı olarak kaleme aldım. Ve kitapta çeşitli bölümler var. Özellikle söz ne diyor, iç ses ne diyor, ilham alırsak diye bir bölüm, değer ver, düşle düşün, Atatürk gibi düşün, yaz, canlandır ve resim çiz diye bölümler var. Amacım Atatürk'ün, e, çok önemsediği nutkun sonunda gençliğe emanettir diye bıraktığı o bir sayfalık gençliğe hitabeyi tekrar hepimize okutmak, anlamat, anlamanın ötesine geçirtmek. Şöyle de güzel bir şey oldu. Ee, bu hafta hemen bir grup öğrenciyle bir araya geldim. yedi yaş, sekiz yaş, on iki yaş, on beş yaş karma bir genç grupla bir araya geldim. Ve, e, kitabı, e, birlikte değerlendirdik, okuduk. Zaten çok kolay okunan bir kitap. Dili, e, çok anlaşılır olması için gayret ettim. Ve çocuklar kitapta en çok resim çiz, canlandır ve yaz bölümlerini seçtiler. Yani aslında burada çocukların sanata olan, yaratıcılığa olan eğilimlerini de görmüş oldum tekrar. Sınıfın yarısı, e, resim çizmek için ayağa kalktı neredeyse. Konuştuğumuz konunun resmini çizmek için. Aslında biz bilgiyle, bilimle ve sanatla düşünmekten uzaklaştıkça Atatürk'ü anlamak ve Atatürk'ün o günkü vizyonunu, o yıllardaki, o zaman, zor zamanlardaki Cumhuriyeti kuran vizyonundan çok uzaklaşıyoruz. Belki ben bu kitapla tekrar sınıflarda Atatürk'ün sözleriyle etkinlikler yapılır, resimler çizilir, hikayeler yazılır, tiyatro oyunları oynanır diye düşündüm. Ve ne, bu nedenle kitabı bir oyun kitabı, bir etkinlik kitabı olarak yaklaştırmak istedim herkesin ruhuna. Benim için de çok ilginç bir deneyimdi doğrusu. Yıllarca yetişkinlere liderlik eğitimi verdikten sonra çocuklara ulaşabilmek için ben bu kitabı tam yedi yıl çalıştım. Böyle söylediğimde insanlara ilginç geliyor ama kitabın gerçekten elime geçmesi tam yedi yılımı aldı. Çok güzel bir yedi yıldı. Atatürk'le ilgili çok okudum. Özellikle Atatürk kitaplığını kullandım. Birazcık sembolizm, e, sembolleri de severim. Atatürk kitaplığının Atatürk arşivine daldım. Aslında amacım gençliğe hitabeyi yazmak değildi. Atatürk'ün, e, bıraktığı tüm konuşmalarından acaba ben bugüne mesaj olabilecek, bugüne bize bayrak olabilecek, bugüne bize ilham olabilecek ne çıkartabilirim diye daldım o arşive ama sonuçta oradan ben gençliğe hitabeyle çıktım. Fakat devam edeceğim. Eee, Atatürk'le ilgili Atatürk'ün o günkü vizyonunu bugün ihtiyacımız olan yerden anlatmaya devam edeceğim. İnşallah çok kişiye bu ilhamı verebilirim. Atatürk'ten ben ilham aldım ama bu ilhamı herkese vermek istiyorum. Bu yüzden de kitabın adı Atatürk'ten Sana.
Harika. Çok teşekkür ediyorum. Belki de bir seriye dönüşür dediğiniz gibi ne güzel olur. Çünkü hani siz yetişkinlere liderlik eğitimi veriyormuşsunuz. Ee, yetişkinlerin önemli bir bölümü <chuckles> anlamıyor bence. Anlamadılar daha doğrusu. Anlamış olsalar Türkiye bugün bu durumda olmazdı. O yüzden belki de bir sonraki nesilde umudumuz daha fazladır. Gerçekten de doğru yatırım bu olabilir. Teşekkür ediyorum Yasemin Sungur katıldığınız için, kitap için elinize emeğinize sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Vakit ayırdığınız için, değer verdiğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Evet, Yasemin Sungur'u uğurluyorum. Önemli bir çalışma.